iPhone'unuzun şarjı %10, 15 olduğunda direkt kapanıyorsa, şarjda %1'i görmediğiniz zamanlarda bu yavaş yavaş pilin tamamen tükendiğinin göstergesidir. Bu durumlarda genellikle artık telefon pili biter ve telefon açılmamaya başlar. Şarja takarsınız, elma logosu gelir gider ya da şarjdayken sadece açılır. Şarjdan çıkardığınız gibi batarya ya da telefon kapanmaya başlar. Bu telefonda yenilenmiş bir iPhone 13 Pro Max. Diyorlar ki bu telefon için, telefonu kullanıyordum, %15'te sürekli kapanıyor, sonra açılmamaya başladı. Aynı sorun herkeste olduğu gibi. Telefonu bir açtık, bir baktık. İçerisinde orijinal diye değiştirilmiş. Yani orijinalle şöyle gösterelim. Pil yüzdesini ve değişmediğini gösteren çip aktarımı yapılarak bataryası değiştirilmiş. Biz de ne yaptık? İçerisine yeni güçlendirilmiş bir bataryasını taktık. Sizler de telefonunuzda böyle %10'larda 15'lerde kapandığında bataryayı değiştirin ya da aksi bir durum da olabilir. En çok bu tür arızalar Apple'ın yenilenmiş cihazlarında oluyor. Yenilenmiş cihazları almadan önce iyice araştırın ve kontrol edin. Şimdi bu iPhone'un bataryasını değiştirdik. Pil yüzdesini göstereyim size. Pil yüzdesi %100 olmasına rağmen şimdi bunun ayarlardan ne yapacağız? Onarımını bitireceğiz. Bu onarımdan sonra da telefon eski haline ve pil değişmemiş gibi olacak. Bunun bilgisini ve garanti bilgisini müşterimize veriyoruz. O yüzden şöyle bir telefonunuz olur, düşmüştür, araba geçmiştir, telefonunuzun bataryası kapanır, hemen bitebilir. Ama hani bu telefon normal, anakartı hasar almış olabilir başka, ama hiçbir şekilde tamir görmemiş, yere düşmemiş bir telefon nasıl olur da böyle durduk yere kapanır, böyle durduk yere arızalanır. O yüzden sizler de telefonunuz bozulduğu zaman ERYAP GSM'i tercih edin. En iyi tamir deneyimi için ERYAP GSM'i tercih etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.